Merhaba arkadaşlar, ben Enes. Bugün sizinle Mount and Blade Warband Saltanatı Selçuklu'nun 4. bölümüyle karşınızdayım. En son biliyorsunuz Anadolu'ya gelmiştik sonunda. Oradan devam edeceğiz. Konya şehrindeydik en son biliyorsunuz. Ben daha şu haydut çetesinin görevini yapmadım, daha doğrusu şeyin. Ne oldu? Kaleye git. Turnuvayı kaçırmıştık. Olsun, sıkıntı değil. Şurada biraz bekleyelim. Ondan sonra zaten tamamdır, çık. Aha, turnuva var. Şimdi turnuvaya katılalım mı, katılmayalım mı? Ben katılmayı düşünüyorum arkadaşlar. Katılacağım onun için. Kendi üstümüze bahis oynayıp katılmaya devam. Ah, katılacağız. Çünkü şu an paramız çok az. Çok değil, hatta baya baya az. Ondan dolayı hani para kasmamız gerekiyor. Şöyle şöyle dur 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 dur. Şöyle bir dur. Bir tane bile denk getiremedik ya. Şöyle. Ya yuh artık. Arkadaşım bir tane vuramadım mı ya? Ya yok böyle bir şey artık ya. Kendime ok hani ok üzerine geliştirmeyi düşünüyorum. Çünkü ok kullanacağım genelde. Ondan dolayı ikinci aldığım şeyde full ok üzerine şey yapacağım. Full oka vereceğim. Zaten hani kılıçlılığımız yükseldi biraz. Hani iyi. Lan oğlum seni öldüreceğim. Gel buraya. Gel buraya, gel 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 gel, kaçma, gel, seni öldüreceğim. Sen sana oğlum. Gedikli savaşçı tarafından zehrin var. Şöyle. Bu şerefsiz de bana mı sıkmaya çalışıyor? Ata zarar attık. Ya şöyle kaçmaları sinir oluyorum ya. Okun şöyle kaçmalarına. Öl artık be adam, öl be. Şöyle kafana kafana bir atayım da öl ya. Allah Allah. Şuna bakın, tam ortaya adam geliyor. Sağa sola gidiyor ok. Ya okçuluğu benim geliştirmem gerekiyor. Ya baba sen çok oldun.
Ben sana sorarım şimdi, gel buraya. Ya dönsene şöyle. He? Salağın atı düştü. Ya ölsene be abi. Ya şu bıçak çok böyle kısa menzilli ya. Hiç iyi bir şey değil ya. Ha? Siz de adam aranıza aldınız. Yazık. Çık git. Ha? Tamam. Kendi üstümüze bahis oynayıp sonraki turda savaşacağız arkadaşlar. Ya bu okçulukta sıkıntı oluyor ya. Ha? Şunun canı azaldı iyice. Ha tamam, bir tane öldürdük. O da gitti galiba. Lan! Şerefsizlere bak, iki kişi de alıyorlar. Ha? Onu da öldürdük. Arkadaşlar oyunun heyecanına dalıp biraz sessiz kalıyorum, kusura bakmayın. Ata zarar verdik. Ulan ölsene lan şerefsiz. Ulan ben bir savaşta bu kadar uzun durmadım be. Ya ok hani beceremiz iyi değil. Artı hani turnuvanın okları da iyi değil. Ha? Onu aldık. Sıra kimde? Sen de gel buraya. Sana çok sinir oldum. Onu da aldık.
Gedikli savaşçı da indirdi onu. Tamam, herhalde bitti tüm hepsi. Üf, yeter artık ya. Gene mi okçuyuz ya? Bak bak bak. Ya abi bu okçuluk mızraklıya karşı zor oluyor ya. Çünkü şerefsiz hep böyle dolanıyor. Sıfır zarar aldık Allah'tan. İyi, 16 zarar verdik. Onu da öldürdük arkadaşlar. Ya böyle durumlarda kolay oluyor ama hani hareket mareket ediyor, dengesiz hareketler falan yapıyor, manyak. İyi ya, böyle güzel gidiyor. Arkadaşlar yavaş yavaş toparlıyoruz. Dağıtacağız herhalde yavaş yavaş bunların hepsini. Herhalde yok, dağıtacağız zaten hani. Bunların hep bütün haydutlardan intikamımı alacağım hani. İlk bölümlerdeki gibi. İlk bölümlerde olanlardan dolayı. Geçen bölümde mesela biraz başladık. Bu bölümde inşallah devamı gelir. Ya geri zekalı mısın? Şöyle kafasına kafasına. Lan benim geri zekalı öldü mü yoksa? Heh. O gitti. Geri zekalı mısın kardeşim sen ya? Ya benim adam ne kadar embesil ya. İşte oyun beyni olduğundan çık bak, sana da vuracağım. Geber anasını satayım, geber. Seni de öldüreceğim. Geri zekalı ya. Mal mal bakıyor, sonra arama geçiyor. Şimdi ikisi de bana geliyor. Senle ben mi kapışacağız kanka? Gel buraya. Şöyle ok, şöyle durumlarda vuramıyorsun. Okçuluk.
Şöyle kafasına kafasına vurmak istiyorum. Şöyle gel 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 gel. Mal mal yerlere takılmazsan sevinirim arkadaşım. Heh, o gitti. Benim gerizekalı gene ne haltlar yiyor. Şuna şöyle güzel bir kere geçirelim. Onu da aldık. Sana da sıkacağım gerizekalı. Vuramadım ya, tüh. O manyağı da vurmayı istiyordum. Az kaldı arkadaşlar. Bitiyor sonunda. Kurtulacağız buradan da. Ondan sonra katılmam herhalde bir daha. Aha mızrak sonunda be. Şöyle bir kere daha geçirsek. Anam. Ölsene lan ha. Şöyle bir tane daha havaya sallayalım. Oh be arkadaşlar. Oo, paranın gözüne vurduk arkadaşlar. Buradan hana gitmeyi düşünüyorum. Esir şeycisi varsa Gezgin Ozan, Kılıç, Tüccar. Ya pazara gideceğiz o zaman. Silah tüccarıyla konuşacağım. 5000 bilmem kaç para var. Düzgün bir kılıç almak istiyorum artık elime. Bu ne kadar? 2000 bilmem kaç. O kadar iyi bir kılıç değil. Hani o kadar da iyi bir kılıç değil ama yayımı güzelleştirmek istiyorum. Şöyle güzel bir yay alsak aslında. Hiçbir halt yokmuş Konya'da ya. Ama biraz erzak alsak aslında iyi olur. Yok, varmış erzağımızda. Şimdiki zırh tüccarıyla konuşayım, bende neler var. 15'te, 17'de ok. Tamam, ok da var. Bu ne? 24K. Sat. Lazım olmayan her şeyi sat. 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 Dur. At sen neysin? Sakat bozkır atı. Benimki daha iyi. Çökmüş bozkır atı. Bunların hepsi gerizekalı herhalde. Tamam. Geriye dönelim.
Şimdi şehirden ayrılıp şu gerizekalı şeyin haydut çetesini bulmamız lazım. Bulduk vallahi da hemen karşımıza çıktı. Şimdiki dizilim talimatlarından 10 adım geride gelin siz. Ya da hepiniz hücum yapın gitsin ya. F3 F2 yapalım da. Atış serbest. Nerede la bunlar? Bu benim gerizekalı herhalde. Benim gerizekalı hemen dalmış. Bir tane şerefsizi aldım. Aha, rütbe de atladık. Adam akıllı bir kılıç almak istiyorum artık elime. Seni de okla öldürmeyi düşüneceğim. Heh, onu da aldık. Lan benim adam, aferin lan sana. Ölmeden adamın dibisin be. Aferin benim koçuma. Hiç kayıp vermedik. Söyle bakayım bana. Ancak bir alta yaramaz. Geriye dön. 5000 bilmem kaç paramız var. Sonra şuradan köye dönelim.
We can do this the easy way or the hard way.
Gel kardeş gel. Gel, senin atarına ben sokacağım gel. Gel. F1. Pardon 1. Bu konumda kalın. Sonra ikiler. Bu konumda siz de kalın. Üçler de. Bu konumda kalın hep. Ya da dur. 3. F1 F1. Buradan saldıracağız çünkü. Bak bak bak. Hemen şerefsize bak sen. Hücum verdim arkadaşlar. Hücum yapsınlar. Şu sala. Heh. O gitti. Seni denedim.
Sen gel, sen. Sen gel, sen bana çok sinirlendin. Lan şerefsize bak ya. Oğlum sen bana niye ok atmaya çalışıyorsun? Ya kaçma oğlum, kaçma benden. Ne olur bir kaçmayın ya. Hı? O gitti. Başka? Sen gel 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 işin şu. Yeter lan, gelin. Heh, gitti. Ondan sonra. Lan gerizekalı mısınız? Bir öldürün artık şunu. Şu şerefsizi de aldık. Sen mi kaldın? Benimkiler indirir artık lan. Yam yam gibiler yemin ediyorum. Tamam, o da sizde. Tamam, şu bende. Karı karı öleceksin. Heh. Onun da gitti. Şöyle gitmiş. Şöyle artık kendime güzel bir kılıç, güzel bir şey almayı düşünüyorum. Ok. Seninle şöyle yemeğimle oynar gibi oynayacağım. Gel buraya. Heh, o da gitti. Kaçacak herhalde o. Şimdi oklamaya çalışıyorum da hani durulmuyor. 3 zarar aldım dedi. Gel buraya gel. Ya oğlum şerefsiz misin lan sen? 8 zarar ver. Seni aldım oğlum bu sefer. Bak bak. Ok nerelere gidiyor ya. Hı?
Ha, gitti şerefsiz. Arkadaşlar kılıç mılıç iyi değil, adamlar iyi değil. Şu anda böyle oluyor ama ileride var ya bunların ben gelmişini geçmişini hepsinin böyle alayına isyan yapıp hepsini sikeceğim de. Çıkalım artık. Tamam. Bozkır tutu. Alamıyoruz daha. Adam da gitti. Vay arkadaş ya. Neyse. 20'de bizimki 17'de. Alalım şunu. Git. Artı 1. Benim kalkan 169 310. Oo. Al bunu. Koy buraya. Tamam, geriye dönelim. Şimdiki grubumuza bakalım. Level atlayanlar var. Seni Abbasi avcısı olarak terfi edeceğim. Türk köylüsünü de Türk köylü milisi olarak. Ondan sonra köylü kadın yandaş kadın olarak terfi et. İyi, sen de kundakçı oldun. Ben de atlamışım. Karakterimize girelim. Dediğim gibi ok üzerine girişeceğim. Buradan zekaya vereceğim. Çünkü buradan bir tane daha artsın. Güçlü fırlatma, güçlü germeye vereceğim. Sonra okçuluğa basacağım full. Ondan sonra tamam diyeceğiz. Artık şu salak şeye gideceğim. Ulan hala mı yok ya bir tane? Esir bilmem nesi. Şimdiki şehirden ayrılıp o yeri bulacağız. Ha, rehinelerin ini. Saklandıkları yere saldıracağız. Bu sefer siktim oğlum hepinizi. Feriştahını siktim ama canımız da az. Sıkıntı değil ya. Benim atlar. Hepinize hücum eder kanka ya. Sikersin hepsini. Dağıtın hepsini, gelin ya. Dövek şunları. Bundan sonra videoyu bitireceğim arkadaşlar. Güzel bir bölüm oldu aslında. Ya o kadar iyi değildi. Turnuva falan sıkıcıydı. Ama ileride hani derebeyi de olduk hatırladığıma göre. Olmuş muyduk? Evet olmuştuk herhalde, bilmiyorum. Derebeyi de olduk padişahımızın. Bana hangi köyü verdi onu da bilmiyorum. Bir anda geçtiğimden dolayı şunu şöyle bir ok sallasam. Yanına gitti. Lan! Bir tane bile vuramadım. Neyse sana vuracağım. Vuracağım. Hah, vurdum. Biçtim üçünü de arkadaşlar. Sıra şuradakilere şöyle bir ok sallayalım.
Şöyle uzaklarda. Allah Allah. Lan. Salak mısınız oğlum siz ya? Siz saldırın dedik değil mi ya? Geri zekalılar. Şöyle şuradan bari vuralım artık. Bırakın lan adamımı. Aferin benim adamım. Çiftçi vallahi. Kırar ağzını bunu. Of. Of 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 of. O herife çok pis koydum direkt kafaya böyle. Headshot. Kafasına böyle bildiğin koydum yani. Neredesin lan gerizekalı? Kaçtın mı bir tane? Ya ben bıktım bu kaçmalardan ya. Gerizekalı mısın kanka? Nereye kaçıyorsun ya? Arkadaşlar böyle oluyor. Bir tane adam kaçıyor. Dengesizin biri. Aha burada. Ona şöyle bir ok. Bir daha ok. Ve öldürdük. Gelmesi gerekiyor artık. Ha. Kazandık. 20. dakikayı da geçtik arkadaşlar. Burada yok ettik. 27K vuruyor. Bizimki de 28K vuruyor. Bizimki daha iyi. Artı 24, artı 24. Şunu alsak aslında pek de hani kötü bir şey değil aslında. <sighs> Tamam ya, geriye dönelim. Satış fiyatı. Dur lan, seni satarız. Tamam, geriye dön. Konya şehrine gidip biraz hızlandırmayı kullanıyorum arkadaşlar. Hani turnuvaya katılmayacağım. Çünkü sıkıldım artık turnuvalardan. Yeter lan, bir esir şeyi olsun. Şimdi arkadaşlar burada hani bize bir kere daha şey dedi. Benimle bir kez daha göreve var mısın dedi. Biz de herhalde şimdi varız diyeceğiz. Hani yapalım. Şu salağa biraz daha yardım edelim. Zaten burası küçük hemen. Buradan hemen şuradan bak şu herifler. Her an bak. Bak şunlar birazdan arkadaşlar şeye dönüşecek. Aha bak gördünüz. Demin biraz önce bunlar bizdendi. Lan benim adamımı tek buldular orada. Gitti adam. Lan. Şurada kaldı arkadaşlar bir tane. Bir iki. Yo daha varmış. Abo.
Geri zekalı çık şuradan ya. Şöyle bir tane okla. Lan ok ok. Heh. Lan gene mi dokunduramadık bile? Sen gelsin. Seni ben alacağım. Heh, ben aldım onu. Tamam, bitti herhalde ya. Evet, bu bölümde bu görevi de tamamladık. Şuradan şu salakla konuşalım. Tamam. Arkadaşlar buradan biraz şey almayı düşünüyorum. Ticarim dur. Silah tüccarıyla konuşup hala mı güzel bir kılıç yok ya? O zaman biz arkadaşlar bunu buraya satalım. Sonra alalım paramızı, geri dönelim. Şehirden ayrılıp şurada bir kayıt alalım. Şehirden ayrılıp burada bir kayıt alalım arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Herkese iyi günler, iyi oyunlar.